Şimdi yayın neden açtım? Şimdi soracaksınız. Glitch'i bekleyeceğim. Çünkü Glitch dedi yayın aç. Ben de açtım. Glitch'i bekliyoruz. Glitch'in gelmesini bekliyoruz. Şu anda bildiğin glitch'in gelmesini bekliyoruz.
Acaba bununla da bir mesaj yazabilme ihtimali var.
Bu arada
Neyse.
glitch, bu arada şey diyeceğim. Bu Understand 87 gerçek olmayabilir bu arada. Understand 87 şey olmayabilir, gerçek olmayabilir. Çünkü mesela 13 saat önce katıldı diyor. 13 saat önce katıldı diyor. Yani bu gerçek değildir. Gerçek değildir. Belki gerçektir, belki gerçek değildir.
Bu arada hadi face şey de olabilir bu arada. Sahte olabilir. Çünkü şimdi diyorum ama sahte olabilir çünkü videosunun şeyine bir de bak İngilizce konuşuyor ama ilk videosunda bakın ne? Ah! Bakın burada ne yazıyor. Oyun modu hayatta kalma olarak güncellendi. Kendi oyun modunu hayatta kalma olarak ayarla. Gerçek olmayabilir. Glitch zaten buraya yanmış oğlum. Gerçek olmayabilir ya. He bir de baksana CapCut'ta yapmış. Oğlum bir Minecraft efsanesi neden CapCut'ta yapsın? Gider kendi programdan falan yapar. Mesela ben de bazen bilgisayardan yaptığımda programlar falan yapıyorum. Ama sahte olabilir. Şimdi Die Face'e bakacağım. Die Face. Evet. Bir dakika. Ne adını şöyle bakalım da ben zaten direkt oraya Face'e abone olmuştum zaten. Ya bir dur ya. Oğlum belki gerçek değildir. Aleykümselam, hoş geldin. Bir tane arkadaşım bekliyordum ama sen geldin. Bir şey olmaz. Die Face 576. Die Face 576. 576 tamam. 576. Die Face 576. Şimdi Die Face 576 dakika. Die Face ol. Lan bir dur. Die Face 576 tamam. Çıkarsa hadi çık. İnşallah çıkar bu arada. Çıktı. Bu mu? Çıktı. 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 What the fuck is this man?
Did you well I come to you? Bilmem ne bilmem ne işte ya. Hey man, that's called. Dur lan dur. Ben de bir şey yazacağım. Bir şey yazacağım. Karşı geleceğim. Ben de özgüven var. Bir dakika, ben de özgüven var. Ben şimdi ne yapacağım? Gerçekten Minecraft efsanesiysen kanıtla lan. Abi şu an yazmaya biraz konuşuyorum ama. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve attım. Bismillah. Abi belki gerçek değildir ya.
Analizli meyve ve sebzeler.
Oğlum belki gerçek değildir.
Taze taze yetişti. Getir büyükle kapına gel.
İnanmıyorum ya. Ben çoğu şeye inanmıyorum çünkü kanıtlamıyorlar falan. Has. CapCut değil. Aga. Çabuk yorumu sil. <laughs> Sil lan yorumu. Hadi abone olayım. Oo, Dayface 570. Ben Dayface'de bu arada şey yapacağım. Hadi lan dur. Dayface'i VS'ye çağıracağım. <laughs> Dayface'i milli şeye çağıracağım. Dayface'i VS'ye çağıracağım. Adamsa gelir. Adamsa gelir. Adam olmazsa gelir. Ya öyle yapsam da adam. Haydi oğlum. Özgüven var lan bende. Dur dur dur. O yorumu geri atacağım. O yorumu geri atacağım. O yorumu geri atacağım. O yorumu geri atacağım. Abi bir dur. Bir dur. Ya bir dur diye. Bir dur diye. Ulan bir dur diye. Dayface. Abi bir şey diyeceğim. Ben abone oldum buna. Dur bari şöyle yazayım. Nasıl? Dur sen bana. Dur bari şöyle yazayım. Bu gerçek mi? Bu gerçek mi? Yoksa sahte mi? Tamam. İngilizcem çok olmadığı için direkt çeviriyle yazdım. Ne değil lan? What the fuck is this? Tamam. Abi şey biraz konuştum ama yok, bende özgüven var. Adamsa seviyesi gelir.
Adam seviyesi. Erimiş cheddar peyniri gibi yüzü var. Biraz korkuttu da yok. Hadi face biraz çakma gibi yani. Sahte gibi. Oğlum. Var ya. Oğlum size selam ver diye atmayın, görünmüyor çünkü. Size selam. Ya glitch'i bekliyorum. Glitch'in gelmesi lazım. Glitch'in gelmesi lazım. Abi bir şey diyeceğim, biraz şey Die Face'ten biraz korkmadım değil ama hadi lan korkmuyorum. Korkmuyorum lan. Adam seviyesi, adam seviyesi, adam Sonra el